Her yer Taksim, her yer direniş sloganı diyelim ki bir siyasal slogan. Siz bu mahkemelerin adil olduğunu ve bu insanlara verilen cezanın adil olduğunu düşünüyor musunuz?
Ben yargıç değilim, savcı değilim. Dosyanın münderacatını bilenlerden değilim. Dolayısıyla bir yargı süreci hakkında peşin peşin konuşmak hukuki değil, adil değil. Üstelik bir insanın suçlu ve suçsuz olduğuna da bizler değil, mahkemeler karar verir.
Peki iddianame hakkında bir bilginiz var mı?
Hayır, hiçbir bilgim yok.
Peki ben şöyle söyleyeyim. İddianamede herhangi bir şekilde şiddet, kalkışma, örgütlü bir şey yok. Dolayısıyla şöyle bir durumla karşı karşıyayız mesela. Ya da başka bir yerden yürüyelim, buraya dönelim. Canan Kaftancıoğlu benim arkadaşım. Sevelim ya da sevmeyelim. Sizin de biraz sonra kitaplarınızdan da konuşacağız. Görüşlerine katılın ya da katılmayın. Yıllar önce attığı bir tweetten dolayı siyasetten men edildi. Siz ki bir şiirden dolayı siyasetten men edilmiş bir siyasi liderin neredeyse şeysiniz, ideolojik askerisiniz. Yani onunla birlikte davranıyorsunuz. Sizce bir tweetten dolayı siyasetten men edilmek demokrasiye zarar vermez mi?
Ben ideolojik bir asker değilim.
Hayır, hayır.
Ama Erdoğan için, liderim için gerektiğinde ölmeyi bilecek kadar da kendisine sadakatle bağlı bir insanım.
O ideolojinin tam öyle söyleyeyim. Asker ölür işte.
Siz başkalarının askeri olun. Bizim tanımlamamız farklı.
Tamam peki.
Biz Erdoğan'ı yürekten seven, ona yürekten bağlı olan, ideallerinden dolayı yürekten bağlı olan insanlarız. Ha, gerektiğinde asker oluruz, ölmekten çekinmeyiz. Canan Kaftancıoğlu meselesinde eğer sizler verili bir hukuk sistemi içindeki kanunlar tatbik edilmesin diyorsanız eyvallah.
Nedir orada mesela bir tweet atmanın
Yani siyasi bir tweet önemli değil, tweette ne söylediğiniz önemli. Ben şu an size çok ağır, ailenize, şahsınıza çok ağır bir küfür etsem bu suç değil mi?
tam ne? Suç hakaret suçu.
Neyse yani aldığınız neyse yani.
Ama siyasete, bu siyasetten men,
Ya bir il başkanına, bu ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanına hakaret etmek yakışıyor mu?
ben de size soruyorum. Bir il başkanına, bu ülkenin cumhurbaşkanına hakaret etmek yakışmıyor. Bunun karşılığı siyasetten men midir?
Bunu Cumhurbaşkanı mı siyasetten men ediyor?
Hayır, hayır, ben hukuk konuşuyorum şu an.
Yani hukuk diyor ki böyle bir tweet atarsanız, bu şekilde küfür ve hakaret yağdırırsanız alacağınız ceza budur diyor.
Peki,
Üstelik de maksimum düzeyde bir ceza verilmiş değil, minimal düzeyde bir ceza vermiştir. Mevcut kanuna göre de siyaseten meni gerektiren bir durum.
o zaman siz adil buluyorsunuz.
Yani herkes için gerekli, geçerli olan bir kanun hükmünün Canan Kaftancıoğlu için geçerli olmaması gerektiğini, tabii mesela ben de yapsam, siz de yapsanız bizim için de geçerli.
Herkes için geçerli mi? Peki.
Canan Kaftancıoğlu'na imtiyaz tanınması gerektiğini savunuyorsanız hukuk anlayışınızı gözden geçirin. Çünkü kanun önünde herkes eşittir.
Yok savun.
Böyle inanıyoruz biz.
Bu sözünüzü aklınızda tutun.
Tabii ki.
Yani kanun önünde herkes eşittir.
Herkes eşittir.
Arkadaşlar gönderelim. Sayın Erdoğan'ın birinci ses. Beraber izleyelim. Bunlar gizli değil, kamuoyunda.
Hay hay.
Birinci hangisi hazır değil?
Ama
Hayır, hayır, hayır. Aşağıdaki Erdoğan'ın halka seslendiği iki tane videomuz var ya, Sayın Metiner onunla ilgili daha önce konuşmuştu. Çabuk, çabuk onu bulun çocuklar. Çabuk onu bulun. Peki, şimdi size getireceğim ifade özgürlüğü meselesini. Sayın Erdoğan'la ilgili olan. Şunu sormak istiyorum.
siz Canan Kaftancıoğlu'nun tweetlerine katılıyor musunuz?
Ben Canan Kaftancıoğlu'nun ifade özgürlüğüne katılıyorum. Ve
İfade özgürlüğü şu an benim size alenen küfretme hakkını içeriyor mu?
siz bana alenen küfrederseniz mesela RTÜK bizi kapatmaz. Ama ben size alenen
Ben tweetle mesela burada çıktığımda size Canan Kaftancıoğlu'nun Cumhurbaşkanımıza dediği gibi desem bu bana bir hak mı?
geleceğim. Hemen söyleyeceğim. Dinleyeceksiniz.
Tabii ki.
Peki.
Ama aslında siz beni dinlemek için çağırdınız ama.
Siz sordunuz. İsterseniz devam edelim.
Tamam, hadi bakalım.
Bunu söyleyelim, hem de video gelecek.
Hadi bakalım.
Size şunu sormak istiyorum Sayın Metiner. Ben size burada hakaret etmesem ama etmiş bile olsam RTÜK beni kapatır. Siz bana hakaret etseniz kapatmaz mesela. Birincisi bu. İkincisi ve daha önemli bir şey söyleyeceğim. AKP Grup Başkan Vekili Bülent Turan Bey bana Twitter'dan geri zekalı dedi. Dava açtık. Savcılık ilk önce takipsizlik verdi. Devam ettik. Geri zekalı dedi. Duruyor yani. Mahkeme kararı da elimde. Devam ettik AKP Grup Başkan Vekili. Tweet adresi benim değildir dedi. Mavi tikli. Her gün oradan devam ediyor. Üçüncü de yerinde bulunamadı dedi. Ve dördüncü de beraat etti. 5.000 lira cezayı, mahkeme masraflarını ben ödedim. Ben bu ülkenin eşit yurttaşı olarak sizce nasıl muamele gördüm?
Ben de bir örnek vereyim. Her gün bize en ahlaksızca küfürler yapılıyor. Mahkemeye gittiğimizde onların lehine bizim de aleyhimize kararlar veriliyor.
Bu iyi mi?
Kanunlar böyle, ne yapalım?
Hangi kanun böyle?
Böyle işte, böyle tatbik ediyoruz, ne yapabiliriz?
Peki ben size bir söyleyeyim. Erbil
Biz savcı değiliz, biz yargıç değiliz ya.
Avrupa'nın
Yani kanun bize farklı işlemiyor, Canan Hanım'a farklı işlemiyor.
bakın siyaset,
Bize de yapılan hakaretlere çoğu zaman savcılarımız siz topluma mal olmuş insanlarsınız vesaire diyerek takipsizlik kararı verebiliyorlar.
o zaman işte ben de onu diyorum. Güzel. Erbil Tuşalp kararı, bu karar biliyorsunuz. Avrupa Mahkemesi'nin Türkiye için aldığı bir karar. Erbil abi rahmetli oldu. Erbil abi Türkiye'de yediği cezayı Avrupa Mahkemesi'ne götürdü. AİHM'e. AİHM dedi ki dünyanın her yerinde siz dahil ben dahil kamuoyunda söz söyleyenler tahammül etmek zorundadır. Hakarete varan, hakaret demiyor, irkilten, şoke, bravo, şoke açık olmalıdır diyor.
Abi, şoke edici her türlü eleştiriye açık olmalıdırlar. Evet.
Bu bir. İkincisi, sizin kitaplarınızda ki ben size çok da konuştum, diyorsunuz ki bir insanın elinden bir parti kapatma şeklindeki bir ceza olamaz. İki, ifade özgürlüğünden kaynaklı doğan her şeyde, bu sizin tezinizdir, siyasetin dışında bırakılmak olamaz.
Doğru, evet, evet. Doğrudur. Doğru.
Şimdi Sayın Kaftancıoğlu'na para cezası verilse, Sayın Kaftancıoğlu'na başka ceza verirse ayrı, ama bir kadından korkup siyaset dışına atılırsa bence bu tuhaf.
Vallahi hiç kimsenin Canan Hanım'dan korktuğu yok ya.
Peki Türkiye'de yargının
Binlerce Canan Hanım gelse bile korkmayız. Hele siyaseten yarışmaktan hiç korkmayız. 20 yıldır iktidardayız. Bu kibirlenme ifadesi değil.
İstanbul'u kaybedince o intikam olabilir mi?
Ya siz İstanbul'u kendiniz kazanmadınız. Bir sürü, bir sürü çevrelerle.
Ben değil, CHP kazandı. Ben çünkü
Ya iyi ki İstanbul'u kazandınız. Belki biraz rahatlarız dedik ama o da sizi kibre sürükledi. Dün akşam Ekrem Bey'in kibrini gördünüz yani. Bundan sonra iktidara yürüyorum. Putin olacağım. İşte belki de Biden olacağım.
Putin olacağım mı dedi? Biden olacağım mı dedi?
Dünya siyasetini şekillendiren 5 kişiden biriyim. Türkiye siyaseti de yetmemeye başladı. Bir seçim kazandınız, bu kadar kibre kapıldınız. Demek ki mutlak iktidar sahibi olsanız sizin kibrinizden geçilmez yani.
O zaman size şunu söylesem herhalde haksız olmam. Trump'ın Erdoğan'a gönderdiği mektupta aptallık etme diyordu. Size mesela ben bir mektup göndersem, Metiner aptallık etme aklını başına al desem bunu hakaret sayar mısınız?
Tabii ki aptal oğlu aptal derim ben de yani.
Peki niye demedi?
Aptal oğlu aptal olmazsan böyle demezsin derim yani.
Türkiye niye demedi bunu?
Dedi.
Nerede dedi?
Denilmesi gereken her yerde dedi.
Nerede dedi? Bana kaynak gösterin.
Yani biz yüzüne karşı deriz. Erdoğan yüzüne karşı söyleyecek cesareti olan bir liderdir.
Yani siz Trump'a gidip sen de aptal aptalsın diyen
Tabii ki. Aptal oğlu aptalız evet. Demişizdir. Deriz de.
emin misiniz bundan? Ben görmedim.
Erdoğan dünya beşten büyüktür diyen bütün dünya sistemine, küresel sisteme, hegemonik sisteme, Amerikan hegemonik sistemine meydan okuyan bir insandır. Bu yüzden Biden tarafından alaşağı edilmek istenen bir sistemdir.
O zaman
Türkiye'nin solcularının Erdoğan gibi bir lidere ihtiyacı var.
tamam.
Amerikan karşısında Amerika'nın oluşturduğu bu hegemonik sisteme karşı meydan okuyan bir lidere Türkiye'nin solcularının destek vermesi gerekirken Biden'ın işaretiyle alaşağı edilmesi operasyonunda figüran olarak çalışmaları solculuk adına da utanç verici bir şeydir.